Böyle nazını almadı. Ne annesi ne babası.
Arkadaş bizi mi yiyen yapıyorsun? Yapıyorsun. Gel gel gel, çık, bir şey olmaz. Ama ben
Ay çok güzel.
Elleriniz dondu mu?
Vallahi dondum.
Benim sırtım dondu.
<laughs> Hadi devam edelim.
Of, İnşallah yuvarlanmam.
Yok yok, yuvarlanmaz.
Dikkat et. Kafana dikkat et, kafana dikkat et.
Anne ben onu görmedim.
Yani kafanıza dikkat edin.
Yukarısı artı 30 diyelim. Bu şu anda bulunduğumuz hemen zaten ilk giriştir. Burası hadi bir 5 derece falan diyelim ama buradan aşağıya indikçe derece çok fazla düşüyor. Yani biz mesela buradan aşağıya en fazla bir 10 metre indik. Aşağısı eksi 30'du öyle diyebiliriz yani. Yukarısı artı 30, aşağısı eksi 30. Şu anda bütün vücutlarımız, ellerimiz dondu. Zaten aşağı doğru inildiği zaman görürsünüz duvarlar tamamen buz tutmuş. Yani yöre halkı serinlemeye geliyor. Zaten belki biliyorsunuz eski zamanın insanları burada yazın peynirlerini, çökeliklerini falan hani donmaması, küfü tutmaması için buralarda yaparlarmış. Buralarda bekletirlermiş. O yüzden dolayı yazları epey bir soğuk. Çünkü daha önceden zaten buranın bir ışıklandırmaları vardı. Burada bir arkeolojik bir çalışma yaptılar. Aşağı yukarı buradan bir 40-50 metreye yakın bir iniş yaptılar. Yani ışıklandırma da yaptılar. Bence o şekilde tekrardan yapıp turizmi açmaları lazım. Çünkü çok kıymetli bir yer yani.
Dışarısı 40 vardır herhalde. Çok sıcak bir yer burası zaten ama aşağıda gerçekten dondum. Yok böyle bir soğukluk. Üşüdük tabii canım, üşümez olur muyuz? Aşırı soğuk. Bir de duvarlar vesaire buz tutmuştu. Yani çok fazla da inemedik çok soğuk olduğu için ve çok karanlık.
Ya bence gerçekten yapılırsa turizme gerçekten katkı sağlayacağını düşünüyorum her konuda, maddi manevi.
Burası Elazığ'ımız için gerçekten büyük bir tarihi yer. Ben ülkemizin her yerinde, hatta yurt dışında tüm insanlara sesleniyorum buradan. Bu sıcaklarda gerçekten harika bir yer. Gelmelerini tavsiye ederim, öneririm. Ha, biraz yorulduk kondisyon <laughs> eksikliğimizden dolayı biz ama gerçekten tarif edilemeyecek kadar güzel. Ben beklerim. Misafirperverliğini görsün Elazığ'ın, tarihi yerlerini görsünler. Gerçekten takdire şayan bir yer. Yukarısı 39-40 derece şu an. Arabanın biz şeyinde gördük. Aşağısı yani öyle bir fark var ki arada nereden baksan 50-60 derece oynuyor. Harika bir yerdi yani gerçekten. Ben Elazığlı olmama rağmen ilk defa geldim buraya. İlk defa katıldım. İndim aşağı. Daha önce restoran çalışmaları olmuştu. Fazla gelme şansım olmuyordu. İlk defa girdim. Harikadı gerçekten, mükemmel. Üşüdüm. Bayağı üşüdüm. Fazla duramadım, inemedim. Dayımla beraber istişare edip çıktık yukarı. Harika bir yerde. Gerçekten gelip görmelerini tavsiye ederim.